Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videodayız. Yeni bir Far Cry Primal videosundayız. En son geçen bölümümüzde Oros'un kanını bulmaya gelmiştik. Bu bölümde buradan devam edeceğiz. Hemen bunları halledeceğiz. Ve diğer bölgelere, diğer görevlere devam edeceğiz. Hızlı bir şekilde görevimizi yapalım. Hemen şu etkinliğimizi tamamlayalım. Şöyle burayı bir şöyle inceleyeceğim. Baykuş da inceleyeyim. Ne var ne yok bir bakalım. Evet, tam, tam sol tarafımızda bir tane var. İnşallah bizi görmez. Şöyle aşağı doğru kayalım. Şu ana kadar bir şey görmedik ama şöyle bir sağ tık yapacağım. İki tane orada. Bir tane aşağıda. Bir tane bu köşede. Başka. Ya sıkıntı yok ya. Direkt dalacağım ben zaten. Bir tane baykuştan pike saldırısı yapayım. Onu şu üsttekine pike saldırısı yapacağım. Şöyle baykuşu buna salalım. Tamam. Diğerlerine de ben direkt alacağım. Şöyle bunu öldürmüş. Ona bir bakacağım. Yaban köpeği. Ha. Tamam. Şimdiki geldik buraya. Okumuzu çıkaralım. Eğilelim. Bu tarafta kimse varmış lan. Bak bak. Hadi be. Üçte tamam. Hadi o zaman devam edelim ya. Hadi o zaman ya. Hadi alalım madem gördünüz beni. Gel. Güzel, yeni 2-3 kişi avladık, gel. Neredesin? Ah, şuradan hemen Oros'un kanlarını toplayalım. Gel. Gel. İn aşağıya. Tamam.
Büyük ihtimal tamamladık. Çok az kaldı. Hemen ben gidip görevimi tamamlayacağım. Bir tane şurada var. Şöyle. Bir tane suyun altında varmış. Şöyle suyun altına dalayım, toplayayım. Şurada bir şey var. Dyson'ın elinde toplamış olalım. Tamam. Şu an 4'te 4 yaptık. Sanırım artık gidebiliriz buradan. Tekrar şeyin yanına gideceğiz. Yo, bir tane daha toplayacakmışız. Şöyle yukarı doğru tırmanalım. Yukarılarda vardı galiba. Şöyle biraz, evet, tam karşımda var bir tane. Tamam, bunu da aldım. Evet, tamam. Vogah köyümüze katıldı. Bakacağım başka var mı diye. O ay, aşağı düştük. Tamam. Bu görevi de tamamladık. Şimdi direkt hiç zaman kaybetmeden şeye gidelim. Diğer kayıp bir Wenja'yı bulalım. Şöyle buradan çıkalım. Tamam. Şöyle bir harfimizi açalım M tuşuyla. Yukarıya mı gidelim? Aşağıya gidip avcı jaymayı mı açalım? Üretimde önce yeteneklerimize bakalım. Kama gelmiş. Ben şu taş kamayı açacağım. Tamam. Yeteneklerde evet, kılıç dişi açacağım abi. Bunu açarsam diğerlerine haydi haydi yaparım. Tamam. Bir tane cam basacağım. Tamam. Şimdi gidip yırtıcı hayvan evcilleştireceğim ve onlarla savaştıracağım bundan sonra. Diğer bölümde saldırmıştı bize bir tane kılıç diş. İşte ondan son anda kaçtık. İşte onu evcilleştireceğiz artık. Ve onu evcilleştiremesek bile size göstereceğim haritalarda. Şu çiftçi Sayla'nın görevinde kılıç diş evcilleştirebiliyorsunuz. Onu evcilleştireceğim. Şu görevimi yapayım. Şu an iki karar arasındayım. Hangisini yapsam? Kılıç dişimi evcilleştirsem. Seni evcilleştireceğim. Gel. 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 Sıkmayın lan. Lan sıkmayın oğlum ya. Vurmayın abi ya.
Abi hayvan avlamaya gelince bizimkiler canavar oluyor ya. Neyse derilerini yüzelim. Abi bir tane daha geliştirme çıktı. Hemen geliştirelim. Ne geliştirebiliyoruz? Hemen bunu da yap. Jaguar derisi. Tamam. Sopa taşıma kapasitem arttı. Şimdi köye gitmeyeceğim. Buraya mı gitsem? Evet, buraya gideyim. Sonra şurada doğarım ve şunları yaparım. Aynen şuraya gideceğim şu an. Hatta şurada doğup öyle gidelim. Hızlı seyahatle gidelim. Hem hızlı seyahati de denemiş oluyoruz. Hadi gidelim. Şöyle bunu seçtik. Aynen. Kaç metre varmış? 400 metre. Bakalım yolda bizi neler karşılayacak. Yolda kimlerle savaşacağız. Şöyle ben hayvanı çağıracağım yanıma. Hadi devam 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 hızlı bir şekilde. Kılıç diş evcilleştirebiliyorum. Mağara ise mağara değil de normal ayı da evcilleştirebiliyorum. Kılıç dişle ayı evcilleştireceğim. Tabi görebilirsek. Şu an devam. Evet. Yukarı. Bakın. Şey aldığımız için direkt şuradan şöyle kancaya atıp çıkabiliriz. İşte o yüzden önce gittim Volga'nın işini yaptım. Yoksa buralardan böyle kenarlardan tırmanmaya çalışıp duracaktık. Evet, burada ne var? Hangi hayvan bu? Kurt. Kurtların içinden geçeriz. Sen öldün. Oha! O nasıl bir şey? Oğlum sana ne oldu? Bu evrim mi geçirmiş? Sen nasıl bir zıplama yaptın öyle bana? Tamam, öldürsün onları. Sıra kurttayız. Teşekkür ederim bize yardımcı olduğun için. Oo. Bitti, kafadan tek yer. Evet, geldik Jayma'nın yanına. Ne diyorsun bakalım? Evet, sinevizyonumuz var, izleyelim.
Apa!
Tawinja. Nutaiwanka. Shlauta. Majish padi mama fuai. Duasa shwalim harsar kamas. Shitaugata.
Aynen. Şimdi bir ayı avlayacağız. Sizce ne kadar sürecek?
Hars Changwash.
Hadi en hızlı ayı avlama stil diyelim bakalım. En hızlı şeklinde avlayacağım.
Gasuriars.
Aç ayı. Devam. Ayak izlerini takip ediyoruz. Her zamanki gibi. Devam. Takip et beni koçum. Arı kovanını aldık. Evet. Ayımız gezmiş.
Barguars.
Kol koparmış burada. Şöyle göstereyim. Evet. Koşuyoruz. Devam. Şurada nadir bir hayvan var. Bunu ele geçirmek istiyorum.
Shrash.
Yaban köpeğiydi büyük ihtimal.
Paiguar Damnashmaga.
Nadir yaban köpeği. Ya bu nadir hayvanları bulmak kolay değil. O yüzden şöyle ben bunu çağırıp ayıyı takip edeceğim. Neredesin ayı? Evet, ayı burada bir yerde miydi? Yok, bayağı gideceğiz büyük ihtimal. Ya sevmiyorum böyle takip etmeyi. Ama güzel oluyor. Nerede, ne zaman bitecek? Devam. Az kaldı. Bir şey geçeceğiz. Habitatı geçeceğiz. O onu avlasın. Geyiklerimiz. Evet.
Hars Shanti.
Ayı hızlı saldırıyor diyor. Hadi abi ya. Seninle uğraşamam. Hadi. Ayı izleri nerede? Tam karşıya kadar gidiyor. Devam. Tam karşımızda.
Nu ars waidum.
Ayıyı bulduk sayılır. Evet. Hadi bakalım. 600 metre gelmişiz. Ayı neredesin? Evet, ayı karşımızda olacak. Aslında evcilleştirsem ben bunu. Görev kabul olmaz lan. Evet, ayı karşımızda.
Hai guar damnashmagam.
Evcilleştiremezsin lan. Görevin var senin. Bekle lan, tek saldırma. Bak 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 bak. Oğlum sen canavar mısın lan? Ayıdan ayağa kalkıp dövüşmek ne demek? Gel. Evet. Bu da tamam oldu.
Guan man mama fadi. Di iguar jam jam shadapmas.
<laughs>
Languiguan dapmas.
Kimse sizi sizden iyi olduğunuzu kabullenemez. Şurada orta nüfuslu bir karakol var. Onu karakolu ele mi geçirsem? Bu karakolu ele geçireyim. Buraya gelmek kolayım olsun. Sonra şurada duvar. Şuraya gidelim. Hadi gidelim bakalım. 160. Ya buraya da gelmek. Bilmiyorum. Buralar İzila kabilesinin bölgesine girdik bu arada. Ateşli silahlar falan filan. İnşallah güzelce geçirebiliriz. Şöyle şuraya hemen çıkacağım. Benim hayvanı da burada canlandırırsam buradan daha rahat saldırırım yani.
Benim hayvan gelecek zaten. Şöyle önce bir arı bombası yapacağım. Bir tane yapıyormuşuz. Şöyle eğildik. Sakın ses çıkarma oğlum. Şöyle baykuşta kaç kişiler, kaç adamlar bir onları ölçelim. Evet. Kaç kişi? Bir tane kişi burada. İkinci kişi. Bir tane buradaki şeyi kıracağız. İnşallah başka bir yerde yoktur. Burada iki kişi. 3, 4, 5, 6, 6, başka. 7, başka. Ya kesin düşman çağıracaklar. Kesin. 7 tane adam var. Abi şu ikisi yan yana olamaz mı ya? 7 tane adam var. Şu an bunu öldürsem şunu öldüremeyeceğim. Buna hayvanı salayım. Onu ben öldüreyim. Sonra gideyim şu tuzağı kırayım. Aynen. Tamam. Şuna E harfine basacağız. Tamam. Ben de gireceğim. Direkt o borazan çalıyorlar ya. Direkt onu kıracağım. Beni görmeden onu çalamazlar herhalde. Hadi hadi hadi. Tamam. Şimdi hepsinin içinden geçerim. Gelin buraya. Gel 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 gel. Tamam. Gel. Başka. Bu kadar. Taktik. Alarm verilmezse artı 300 XP veriyordu. Alarm verilmedi. Bu yüzden 300 XP'yi kazandık. Şurada bir tane Wenja vardı. Onu kurtardık. Aynen.
Guarpati, Aishaim Guamta.
Tamam, sağa sıkmayacağım. Rahat ol, rahat ol. Evet, sen iyi savaştın. Bir ödül hak ettin.
Ni, ni.
Aferin. Evet, burada karakolumuzu aldık. Şöyle gördüğünüz gibi önce şu yeteneklerden hangisini açsam? Şunu açacağım. Daha yeteneğim varmış. Koştuğum sırada kendimi yetiştireyim. Haritalar açacağım. Burada dirilme noktası açtık. Ben direkt nereye gideceğim? Şu iki şenlik ateşinden şeyi satın alayım diyorum. Şu şenlik ateşini alacağım. Oradan da karakola ele geçireceğim. Karakoldan sonra köy görevime bakacağım. Sonra Wenjalarımın işine bakarız.
Evet. Nerede bizim bu şey? 300 metre. Hemen gidelim. Öncesinde şu zulamıza bir bakalım. Nerede bu zula? Burada zula yok mu? Abi nasıl yok ya? Hah, tamam. Zulamızdan biraz şöyle erzak falan alalım. Devam. Al al al, hepsini al. Tamam. 5 tane sopa. Yeter bize. Evet, bir tane geliştirme açtık. Ne açtık? Tamam, çok iyi oldu. Mızrağımız daha etkili. Çok iyi. Hatta bölümümüzün birinde de şey geliştirme yapabiliriz. Sadece silah geliştirmeye fokuslanabiliriz.
Tushi.
Ya hadi ya, seninle uğraşamam. Hadi gel bakalım. Domuz. Abi ne ara gece oldu? Ben anlamadım ki. Takip et beni. Hadi 100 metre kaldı. 100 metre son. Burayı da ele geçirelim. Böyle canlanma noktaları açmaya çalışıyorum. Evet, son 70 metre, 60 metre. Şöyle eğileceğim. Evet, şöyle bakalım. Bir tane hemen burada var. 1, 2, 3 tane burada. Başka? Başka da yok. Hemen şuna hayvanı salıyorum. Şu içeride uyuyanı. Aynen. Diğerlerini ben alırım. Adamı uykuda kes. Oğlum sen bunu niye öldürmüyorsun? Bu arkadaşlar düşman çağırıyor. Çık şimdi. Senin cezanı keseceğim. Böyle tam tepesine sıkalım. Bu kadar. Hadi şimdi diğer şeye gidelim.
Haritaları açalım. Şu an burayı da aldık. Şuraya gidelim mi? Karakolumu alalım. Karakolu alalım. Karakoldan sonra köyümüze bakalım. Nerede karakolumuz? Tam şöyle çaprazımızda. Gel bakalım. 300 metrede buradan var. Şöyle. Oo, ne avlamışlar bunlar? Ayı mı lan? Oha. Oha. Mağara ayısı bir de. Normal ayı mı? Normal ayıymış lan. Ben bunu evcilleştiririm. Yok oğlum yok, sen gelme. Şşş. Oğlum gelsene. Oğlum senin yüzüne ayı bize düşman oldu ya. Ben sana yem vereceğim ya. Bu ne arkadaş ya? Oğlum ben seni besliyorum. Ben seni seviyorum ya. Tamam git artık. İhtiyacım yok sana. Hadi koş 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 koş. 200 metre. Ah vurma bana be. Nadir misin yoksa? Yok. Normal. Gel yanıma. Yani korkum yok. Gel istediğiniz gibi. Sadece nadir hayvanları bulmam lazım. Evet. Şimdi bu karakol biraz bizi zorlar mı? Şöyle baykuş çağıracağım ben. Heh. Şöyle bir kontrol edelim. Ne kadar böyle adam çağıran güçlü askeri var. Ne kadar normal. Bir onları ölçmemiz lazım. Evet, şunu kıracağım. Şunu da kıracağım. Oo, burada kesin şey çağırdılar. Adam çağırırlar diyeceğim de 3 kişi olamazlar bence. 4 kişi olamazlar. Bence uyuyorlar bunlar.
Bence bu kadar az olamazlar. O zaman ben de şöyle yaparım. Bak direkt benim yerimi biliyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Direkt benim yerimi biliyorlar. Bu arı bombası atarsam böyle. Hadi bir çık, hadi bir çık, bir çık. Hadi sen de ben şöyle yok edeyim. Bu kadar. Bunlar zaten savaşmıyor ama şuna da vuracağım. Bu kadar. Devam edelim. Karakolumuzu ele geldik. Şimdi köyümüze bakalım. Köyümüzde ne? Alan vermedik, yine artı 100 XP'mizi kaptık. XP ne? Senin level atlamanı sağlıyor. Şu yeteneklerdeki. Köyüme gideceğim. Köyümüze gidelim şöyle. Bakalım köyümüzde bizi neler bekliyor. İnsanlığın evrimleşmesine ilk şahitlik ederek icatları Urki'ye yardım et. Heh. Urki'yi de göstereceğim. Urki daha çıkmadı ama ileride çıkacak. O da kayıp bir vencamız. O çok tuhaf bir venca. Göreceksiniz. Ölümsüz gibi bir şey. Uçmaya çalışıyor. Şöyle köy görevlerim gördüğünüz gibi açılmış. Benden barak istiyorlar. Köyüme getirdiklerim. Şöyle gidip şöyle bir konuşacağım.
Frashta Winja Kwaifa, Tachisla Tachicham, Winja Vadaha.
Tamam. Baraka yapacağım. Tamam sen rahat sakin ol. Ben sana barakanı yaparım.
Mama Fadi tasakwa Mama Fadi.
Mamut ayağı buraya kadar gelmek, dinlenmek.
Tutacha salkam. Nuharham. Kau hawaida.
Şimdi bana diyor bir
Tuta santa haskawantaris daicha.
yapabiliyor muyuz? Yapıyoruz. Hemen şunu yapalım.
Di charda guarpati.
Hemen bununkini yapalım. Bu basit.
Urus parhukwar.
Bu arada baraka yaptıkça yeni görevler açılıyor. Bak şimdi bununkini yaptım. Çıkan görevlere bakarsınız şimdi. Nasıl bir görevler çıktı acaba? Uzun sapan ve uzun yay kullanabiliyoruz. Wenja Birliği. Ah, şeyimizi gösteriyor. Kaç kişi seviyenizi falan gösteriyor. Ha, grubunuzdaki kişi sayısını. Bakın. Geçeceğim animasyonu. Sadece bana çıkan görevleri göstereceğim size. Orada konuşma geçiyor. Konuşmaları, animasyonları geçme. İzleyeceğim derseniz yorumda belirtin, izleriz tekrar.
Tapacha Mama Fadi.
Sıkıntı yok. Uzun geyik gördünüz, yeni görev eklendi. Şununkine bakacağım.
Bunu da yapabiliyormuşuz. Hemen bunu da yapayım. Bunda da yeni görev gelecek. Tamam. Enter. Bak bu da görev hemen çıktı. Neredesin lan? Heh. Bak bunu da hemen gidip şöyle bir konuşuyorum. Bana hemen görev veriyor. Bunu da geçeceğim. Ya söylüyor bana, diyor pençe lazım diyor. Sana pençe yapacağım diyor. Biz de diyoruz ki bizde bu atılma pençesi var falan diyoruz. Diyor o varsa yapmaya gerek yok. Bana diyor kuş tüyü getirsen diyor. Biz de gideceğiz. Oros'un tepesine kuş tüyü getireceğiz. Güzel anlattım. Baya güzel anlattım. Üretim diyoruz. Neler çıkmış? Avcı kemerini açalım. Yeteneklerimizde ne yapalım? Şu ok çok önemli. Ben ok açacağım. Şöyle bir yerine 2 ok üretelim. Sonra iki yerine de 4 ok üretelim. Şu 16 8 oku yaparsak var ya mükemmel olur. Bu bölümümüz buraya kadar olsun. Bu videoyu burada sonlandıracağım. Diğer bölümde görüşmek üzere diyorum. Sen ne yapıyorsun? Diğer bölümde görüşmek üzere. Dediğim gibi diğer bölümde de bakarız. Yeni Wenjaları keşfedeceğiz. Yeni şeyleri yapmaya çalışacağız. Bu bölümümüz buraya kadar. Görüşmek üzere diyorum. Hepinize hoşça kalın. Dediğim gibi abone olursanız, beni desteklerseniz sevinirim. Yorum yapın. Fikirleriniz varsa, öneriniz varsa, oyun isteğiniz varsa belirtebilirsiniz. Deneriz hepsini. Şöyle olsa daha iyi olur falan gibisinden her türlü öneriye açığım. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Diğer bölümde görüşmek üzere.